Zaman Çağla, halsizim, yorgunum, uyku dengem yok, sabah yorgun kalkıyorum, içim çekiliyor gibi oluyor, bayılıyor gibiyim, depresyondayım, kendimi kötü hissediyorum, umutsuzum, mutsuzum, heyecansızım, bitmedik, karnımda gaz var, var, ishal, kabız yataklarım çok ishal beni rahatsız ediyor, ikiye bir tuvalete gidiyorum, gidiyorum filan tuvalete ihtiyacım oluyor gibi şikayetler ortaya çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Boran. Yeni videomda karşınızdayım. Minecraft'taki hayatım 10. bölüme hoş geldiniz. Ne dedi? Hadi videoya geçelim.
Ve çok sürekli karşılaşabileceğimiz şikayetler.
En yaygın sorun.
Demeyelim
Hepsi var, hepsi var. Dolayısıyla bizim hatta fibromiyalji dediğimiz tablo var, deşiyorsunuz. Ben çok rastladım, çok kasılma tespit ettik. Altından kandida çıkıyor. Doğru düz bir kandida tedavisini düzgün, bilimsel verirseniz fibromiyalji ağrılarında ciddi azalma oluyor. Biraz önce söylediğim sisli beyin, yani unutkanlık var, tartı krizi yaşıyorum, saldırganlıyorum, depresyondayım, odaklanamıyorum, gecenin yarısı kalkıp bir şey yemek istiyorum falan. Hepsi gidiyor, hepsi gidiyor. Yani bağırsaktaki o muazzam ekolojik denge bozulursa ve o muazzam ekolojik denge kandida mantarları tarafından işgal edilirse çok ciddi ve çok rahatsız edici.
Tamam.
Hani öldürmüyor ama ondurmuyor da derler ya, o tip sağlık sorunlarında belli bir oranda artış başlıyor.
Nice. Aşağı inelim.
Peki az önce bahsettik, tedavisine birazcık girelim hocam.
Girelim.
Nistatin.
Doğru olan bu ikisi. Yani bildiğimiz tedavi ama bunlar kimyasal, antimantar ilaçlar, nistatinler,
Aşağı inelim. Ne güzel bir gün. Keşke birileri olsa. İskelet var. Kafasına ok yedi. İşte böyle ölürsün. Ana creeper var. Hemen senin ölmen gerekiyor. Öldü mü? Öldürsün böyle. Öldü sen de. Hiç vuramadı bir de.
Çıkamıyorum. Atlayacağım şimdi. Yaparım. Yok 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 yok, çıkamıyorum. Size denizden çıkalım. Zombi var denizde ya. Kuruldum. Hemen kuruldum. Üstüme giyeyim. Saldırıyor. Bebek zombi. Bana niye geliyor? Ne geliyor? Allah geliyor.
Çok hızlı koşuyor bebeler. Git lan. Git lan. Git git. Öl. Lan. Senin ben yapacağın işim var. Ama diyecektim. Seni ben yapacağın işim var. Neden buraya? Ne oldu? Açılmadı. Çalışmıyor mu? Çalış. Niye çalışmıyor? Çalış. Sıkıştı mı ya? Galiba bozuldu. Ha. Bir daha bir deneyeyim. Bozulmuş. Neyse tekrar yapalım. Tamirciyiz. Çünkü biz tamirciyiz. Tamirci gibi de ne oluyor mu? Ne oluyor? Ne oluyor? Hı. Hı. Gel lan buraya bebe. Allah'ın belası bebe. Karşına Boran geliyor. Gel buraya. Seni keseceğim kılıcımla. Seni kılıcımla keseceğim. Neredesin lan? Ha bebe. Öl lan. Tek atarım sana tabi salak. Adam ol. <clears throat> Ona göre. Üstü çıkıyor. Kırılmış biraz. Evet yaptım, tamam. Koydum.
Tamam, kapattım. Yine bu aşağı ineyim. Altın elmayı bir tane. Yok ya, ya da yemeyeyim. Zor durumlarda yerim. Neyse. Zırhımı çıkartayım. Bebek zombi bir adam. Creeper bebe yok mu? Aa, iskelet. Sen nesin? Lan? İskelet. Onun. Oğlum bu ne? Bunlar ne? Atım. Lan. Gir, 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 gir. Giremiyorum. Bak. Uy. Ay korktum lan. Oğlum. Çok kötü ya. Ay çık çık. Kapat. Bunlar ne? Bunlar ne? Bu nasıl oluştu? Bu nasıl oluştu? Nasıl? Ama nasıl oluşur? Nasıl bir şey? Neredeler? Aa, oradalar. Birden yıldırım çaktı. İskeletler geldi ya arkadaşlar. Vallahi ben bir şey yapmadım. Bir baktım iskelet var. Onun yanına gittim. Birden iskeletler geldi. Anlamadım ben de ya. Ben de bir şey yapmadım yani. Onu koyan da ben değilim. Gerçekten. Nereden çıktı bunlar ya? Az kalsın öldüreceklerdi beni.
Tövbe tövbe. Yok ya, zırhımı giymeyeceğim. Çünkü boşuna zırhım da kırılacak zaten. Allah, kafalarını ok mu? Ha, sana bir ateş. Bir de. Sen niye zehirlemiyorsun? Gel lan. Adam ol. At. Bu zırh da yedek olsun. Bu da yedek olsun. Kendime elmas zırhı alırım. Boşuna onları kırmaya gerek yok. Bunları kullanacağım. Durun iskeletler, ben geliyorum. Kapatayım. Açayım. Ve kapatayım. Adam olun iskeletler. Karşınıza Boran geliyor. Adam sen ölme. Neredesiniz lan? Bebeler. Bebeler orada, adam olun. Benim kendi atım var, anlıyor musun? Kendi atım var. Gel lan buraya.
Anlasın. Senin at. Senin de iskelet olmanı istemiyorum. Dur be, kaçma, kaçma, kaçma. Sakın kaçma. Sakın kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Hı. Burada kalsın. Ben icaplarına bakarım. Ateş edersin ha. Hı, tek attım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sanmazlar. Gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Oraya gelsin. Sen öleceksin. Asıl. Lan, lan vuramadım. Vuramadım. Lan vurma lan. Vurma lan, ağzını sıçarım yoksa. Ne biçim ses çıkartıyor. Gel lan buraya. Kafanı. Hı, senin. Gel lan buraya. İki vuruşta ölürsün. İki vuruşta ölüyoruz. Sen de öldün. İskelet. İskeletler ölsün. Bu iskeletten başka bir şey yok mu ya? Zombi yok mu? Ne biçim ses çıkartıyor. Kötü iskeletler öldü bir tek. Burada kaldı. Gel lan buraya. İşiniz bitti. Adam olun. Öl. Öl. Niye vuramıyor? Ne oldu lan? Gel lan buraya. Öl. Ölürsün işte, adam ol. Başka yok galiba. Bir özelliği yok. Yani hiçbir şey yok bunun. Lucky, look into my eyes. Yer misin? Yemezsin. Pis kemikler. Pis kemikler.
Hiç kimse yok mu ya? Hiç kimse yok. Adam olmuşlar. Şunları at ya. Attık. Yavaş yavaş da akşam olur. Yani oradaki sandığı kırmam lazım. Tamam. O kadar. Zırhımı buraya içine koyuyorum. İki tane yedek zırhım oldu. Daha, daha küçük savaşlarda bunu yiyeceğim. Buraya koydum. Kıyafetimi çıkartayım. Çöp yok mu? As. Lan zombinize de. Lan bir uyutmuyorsunuz. Gidi zombiler size gidi. Zırhımı giyeyim ki öldürmesinler. Adam olun lan. Tanıyım ondan bir daha. Yok ya. Gel lan buraya. Ölmüşler. Ölürsün işte.
Kaç gibi gelelim hocam? Yani 5'ten sonra olabilir. 5'ten sonra.
Bakın tamam.
Tamam hocam. Oldu. Oldu hocam. Sağ olun.
Ya şu çöpleri atayım ya elimdeki. Bir de bunlar da olmuş. Atayım şunları. Pis şeyler işte. Neyse. Şu kıyafetlerimi de çıkartayım. Terledim. Tamam. Ne? Hayır. Hayır. Tamam. Şunları koyayım. Kıyafetlerini çıkar. Şunları koyayım. Evet arkadaşlar, videom bitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz.